Bak oldu. Çok iyi. Üstte mi adam?
Nerede adam?
Üstte galiba. Emin değilim. Üstte olabilir işaretine doğru. Aynen.
Çabuk öldür.
İneyim yanına.
Suya in. Artık bir kaldı. Biri self yapıyor. Self yapanı bu. Suda adam var. Budur! Uaa! Nasıl?
Arkada bir self yaptı geliyor.
Ya şunu var ya.
Burada. Bırak işleyebilir. Arkada şey var. Zayıf şey. İki.
Tamam.
Bir daha.
Tamam.
Sollu gitmen lazım oraya.
Öbürkü kalkanına dikkat et. Helal. Sen benim demin yaptığımı video
Yapacaklar birazdan. Yapma. Neden yapma dedim?
aşağı indim.
Yedi mi?
Yok.
Çok iyi. Çok iyi.
Uaa! Biri düşmüş, bir tane ayak. Helal. Helal.
Vay yaptı.
Oh.
Hat mich hier runtergeholt.
Tek tek.
Nerede acaba?
Alttan çıkıyor galiba. Çıkmadı sanırım.
Was?
Abi sana helal ya. Şu maçı kaydet ya. O Blade kim?
Bilev amına kodumun çocuğu.
Ya ne bileyim. Ne oluyor lan?
Oğlum ne manyak mısın lan? Amına koyayım, geldim savaşıyorum burada. Benim salaklığımı işaretledim burayı.
Oğlum sen
Sadece dile getirmedim oğlum.
Here's a bounty contract. Here's a bounty contract.
O da buradaymış, tamam onu alayım. Yani artık bu aşamaları geçtik diye düşünüyorum seninle oynarken.
ben de exhibit dedim. Bir şey söyledim de yani.
Ben hiç duymadım.
Bir demedim.
Kayıt alıyordum başından beri. Bakacağım kayıtlara.
Bak kayda lan.
<laughs> Bakacağım harbi diyorum, bakacağım.
Bak çünkü inanmıyorsun böyle. Bak.
Yok inanmıyorum değil. <laughs> Bakacağım kayıtlara diyorum oğlum. Uçak sesi mi girdi, ne oldu araya? Adam iniyor.
Double XP'ye doğru indi. Bak şimdi gidecek o XP şeyi. Bak.
Ay amına koyayım, öbürkü de suya girdi.
O ne veriyor XP hariç acaba?
Bilmiyorum. E biz alabiliyoruz. Burayı yersek. Kerem bizim burada da bir iki triğimiz vardı ya böyle çabuk olması için falan. Neydi onlar?
Ne yapıyorduk?
Ha?
Yo, biz buraya iniyorduk. Cage'imiz mage'imiz yok. Bir exhibit yapıyorduk, bir buraya yapıyorduk.
Cache nasıl olmaz ya? Bu haritada cache yok muydu? Şunu al. Şu senlik.
Yok. Player burada.
Tamam.
Burada munition var bende de.
Ay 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 ay.
Maske var.
Tamam.
Full sniper var maskenin yanında.
Şu var kanka. Senlik full. Maskem var.
Aldı zaten ya parası.
Şunu al.
Ah.
Loadout'u al. Ha, bayağı.
Sana perk paketi işaretlediydim.
Gidiyorum arkaya.
Bir tane daha işaretledim. Gel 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 gel.
Gidelim arkaya, boş ver gel. Bir alfa değil mi?
He?
Bunu yapayım. Ne olur ne olmaz.
Al. Bu parayı da bir şey al. Bende cluster mine var. Şurada adamlar. Bizim.
Yedek self aldım.
Tamam.
Ben sana almıştım.
Bunlar bize gelmedi.
Aldım yanıma.
Loadout almışlar da. Şu yel değirmenine çıkıyorum.
Gökhan, sana şey diyordum ya, bu blueprintler gözükmüyor. Siyah gözüküyor silah.
Hı.
Ben yaptım, silahı kaydettim.
Hı.
Ben şimdi onu blueprint'ten vazgeçip normal bir camo'yla tekrar üstüne kaydedebiliyor muyum aynı ismini?
Tabii ki. Tabii ki tabii ki.
Devamlı yeni bir şey yapmama gerek yok.
Yok. Aa, soldan yedim. Vurduğum adam değil, başka biri vurdu beni.
Tamam mı? Alttan mı?
Sol alt, yani bu taraflardan bir yerden alt şurası. Orayı sisleyebiliyor musun?
Altımızda da adam var lan.
Abi ben şunu yani bir sis atacaksın alt üstü ya.
Ya pardon. Attım tepe. Anahtar bırak şimdi.
Orospu çocuğu şöyle gel abi.
Armor baktım var. Şey armor.
Ne oldu? Ne oldu lan, ne oldu? Götoş ne oldu? Abi ben kendi silahımı alamıyorum. Altımıza indiler.
Bir tane daha var. Altımızda bir yerde. Kırık. Ben silahımı alamadım. Deli olacağım şimdi. Dikkat et. Nereye gitti?
Herif suya mı düştü lan?
Ben de anlamadım. Kanka şunu attım. Giriyorum aşağıya. Sağdan soldan sıkıyorlar. Bir yer karıştım biraz ben de.
Armor box mı atıyorum?
Tamam var bende armor, 15 tane var. Başka bir şey yok. Sağda adam var. Bu adam da bıktı benden amına koyayım.
Burada adam iniyor.
Her gördüğümde vuruyorum. Bir önce de bunu vurduydum.
Çatısına çıkalım mı diyeceğim.
Ya. Nerede bu orospu çocuğu onu merak ediyorum.
Mortar geldi.
Ha. Aşağı indim. Gitmemiz gerek.
Gitmemiz lazım.
Arkam görüyor. Senden taraf, şu taraf. Bu olmayabilir yani.
Aya gidiyorum.
Tamam. Ha siktir ya.
Görürken sağlı devam edelim istersen.
Abi devam edelim, devam edelim. Düşürdüğüm adamı göremedim zaten.
Yine selfie yedekledim.
Tamam. Devam ediyorum Kerem.
Ben adamı vurdum. Ha, ben de. Dur ben biraz açık kalmışım.
Bunun üstüne.
Oradan çıkış var. İp yaptı adamlar. Çatıya çıktı. Onlar bakıyor. Biz bu taraftan çıkıp bir şeyler yapabiliriz.
Aha.
Çıktım.
Bu ne lan? Şurada cep varmış amına koyayım. Orada öyle bir cep olduğunu bilmiyordum. Vallahi bilmiyordum.
Gel hemen buraya.
Geliyorum.
Hemen gel. Çok hızlı. Selfie bıraktım. Bunu alarak başla.
Teşekkür ederim.
Tam bu civarda var. Ama çözemiyorum süper yerini. Burada seni vuranı öldürdüm. Bakalım diyorsam bir şeyleri var burada.
Abi şu aşağı inmem lazım.
Daha indim. Gel bak buradan aldım bir şeyler.
Maske abi.
Durable'ı var %90. Gel benim yanıma.
Geliyorum.
Tam karşındayım.
Geleceğim.
Gel gel.
Aa şey aşağı mı?
Altında.
Çok pardon. Pardon, pardon, pardon.
Yok yok. Buradan çıkıp kenarda mı kalalım devamında? Nasıl yapalım?
Olur, olur, olur. Aha kulak var oğlum, hepsinden önemlisi.
Kulak.
Vallahi SMG'm yok başından beri. Şeyim yok. Adamın silahını aldım da bakacağım. Ne? Tamam.
Sabit duruyorlar.
Kim?
En fazla düşürürsün ama. Bir fazla düşürmezsin. Ortarım var. Oynayalım diyorsan oynayalım.
Wallbang de yemedi. Bilmiyorum şu sol.
Evlere mi? Bayılmış.
Aha.
Aha bir daha düş.
Hadi lan mortar.
Kaydı arkadaşı aşağıya. O ölebilir ya bilmiyorum.
Tamam.
Selfie var diye mi yerinde ama. Aynen öldü.
Öldü mü? Okey. Aa, kanka alan bizde gibi yani. Şurayı tutacağız. He?
Evet. Evet evet.
Altımıza emin olmamız lazım sadece.
Bekleyeceğiz biraz. Bir UAV deneyebilirim.
Bir UAV alıp.
Bak bu adam iniyor.
Olur. Ananı sikeyim.
Bu sıkıntı.
Şurada altta bir altta adam olabilir.
Hem teksim yok benim bu arada.
Benim bir tane bombam var. El bombası. 4 bas.
UAV basayım mı şuradan? Bekle. Bu piç hala yukarıda.
Evet. Öbürkünden çekiniyorum ben, ondan değil. Atladı.
Aldım. Seni de atayım.
Öbürkü de orada. Şimdi başka bir taraf sıkıyor. Çıkamıyorum buradan. Tamam. Şuraya şunu yaptım. Şöyle geçmek zorundaydım.
Tamam.
Helal olsun sana. Oyun piç oluyordu az kalsın. Şu kapıdan çıkacaklar. Göçerek oraya girdi. Abi bu nasıl bir sıkmak ya? Aha.
Bu aradalar Gökhan, dikkat et.
Gördüm gördüm gördüm. Hadi bakın.
Hı?
Hadi bakın.
Bekleyelim.
Hah, aşağı düştü, ölmen lazım ha.
Oh.
Sen neredesin? Sen de çık. Orada ölürsün. Hava kurdu kanka yukarıya.
Yapma be.
Götoş. Bu hava şeyi onu yaşatır. Sen yakınlarda kaçırdığın kim varsa.
Asıl on tam altında adam var.
Orospu çocuğum ortada.
Ortada kıldı. Oynayacağız zaten. Heartbeat'im yok, dikkat et. 2-2 1'iz ya. Nasıl oldu?
O götoş var bir.
Bir player mı attı? Yoksa bir ikili.
Biz sağdan çıkabilir miyiz peki?
Gökhan. İşte burada. Bilmiyorum.
Tamam, bir safe'e geçmem lazım şöyle. Ah, oradan kaçmayacaktı işte o. Tamam. Bir burada.
Tamam, 2-2 2-1 1'iz. Şey, aynen üstteki. Bu üstteki acayip vuruyor ya. Üstteki acayip vuruyor ya.
Evet, acayip vuruyor. Atlaması lazım oradan beni vurması için. Sen kendine dikkat et.
Burada flare var.
Bende var. Ben de aldım. O ne? O neydi?
Bir şeyler at. Diyebiliriz. Atladı.
Şeyin üstüne yok yok yok.
<laughs> Milan orospu çocuğu. Kitliyor. Kitliyor.
Bu herif görüyor. Bu herif görüyor.